Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Minecraft çok sevilmiş. Ben de sıkıntı yok, şans. Şans. Arkadaşlar şansıma. Yani arkadaşlar doğduğum yere bakın. Dur lan, seni öldüreceğim oğlum. Seni öldüreceğim oğlum. Alalım şunu arkadaşlar. İnek de olur. Ama önce durun. Şu ağacı bir kıralım. Bir tane ağaç var, başka yok. Arkadaşlar eğer bu video 30 ya bu video 5 beğeni gelirse ya da 10 beğeni arkadaşlar, 10 beğeni istiyorum. 10 beğeni gelirse şey çekeceğim arkadaşlar. Tek blok çekeceğim. Tek blok çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bir dakika sen bekleme. <laughs> Arkadaşlar. Bir tane elma. Tamam, geri yok gerisine. Önce bir tane kılıç, kazma, balta. Tamam, başka bir şey gerek yok. O orada dursun şimdi. Şu kılıçla koyunu öldürmemiz lazım arkadaşlar. Oha maşallah, burada da koyun bol arkadaşlar. Harbi çok fazla. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz şuraya. Şu bal kabaklarını toplayacağım. Nedeni de bilmiyorum. Arkadaşlar belki çok fazla altın bulursam, ay altın diyorum, demir. Demir golem yapmayı düşünüyorum. O yüzden. Atlar zor ölüyor. Atları almayacağım zaten. Çok et de çıkmıyor atlar mesela. Herhalde çıkmıyor arkadaşlar. Pek bilmiyorum onu. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olur musunuz? Her bak izlenme çok alınıyor ama abone... Aa, ben burayı görmemiş. Arkadaşlar önüme gelen keçiyi, koyunu, ineği öldürüyorum. Kurban bayramı sanki. Tamam. Kılıcın neredeyse gücü bitti. Ama bayağı bir şey oldu arkadaşlar. Yemeğimiz oldu. Şimdi biraz kazalım. Kendimize ev yapmamız lazım. Ancak bu kadar yavaş kazarsak zor. Bu kadar yavaş kazarsak tabii ki imkansız gibi bir şey. Çöl var arkadaşlar. Çöl var. Ben şuradan bir maden gibi bir şey yapayım mı? Durun önce. Şuraya gidip of arkadaşlar çok uzakta kaldı şey. Neydi? Çalışmamız.
Alalım arkadaşlar ve gidelim şuraya doğru. Evim için evimi bu sefer küçük değil büyük yapacağım arkadaşlar. Bak şura, uf, bura nefis bir ev. Bir nefis bir ev yapıştırırız şuraya. Tamam arkadaşlar, şimdi yanımıza koyalım. Hemen şuraya koyalım. Ha, buraya koyalım arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık burada, ben unuttum, bir şey yapacak. Ha, toprak. Kazmak için kürek tabii ki. Burada bir şey yapacağım arkadaşlar. Neydi? İsmini unuttum arkadaşlar, bir dakika. İsmini unuttum harbi. Neydi lan? Tünel. Yok, tünel değil. Her şey arkadaşlar. Mağara. Yani küçük de olsa şey yapacağım. Lan. Allah'ım. Taşa ihtiyacım var arkadaşlar. Bir bakarsanız bir elmas çıkar. Doğru. Rüyamda. Arkadaşlar şurayı da bir kazalım. Üstünü kapatacağım arkadaşlar ben bunu. Tamam. Burası böyle. Bu 10 tane toprak var. Böyle üstünü kapatacağım. Az daha lazım. Onu da zaten toplayacağız. Şuradan da hemen gidelim arkadaşlar. Şu ortada bir tane oldu. Bunu da kadar. Tamam. Şurayı da kapatalım mı? Kapatalım. Sıkıntı olmasın. Tamam. Merak etmeyin arkadaşlar. Yeraltı evi falan bir şey yapmayacağım. <laughs> Bir de karşıma elmas çıkıyormuş. Bu arada imkansız arkadaşlar. Çünkü bu kadar şey alanda çıkmaz. Elmas 59. katta falan çıkması lazım. Bana zaten taş lazım arkadaşlar. Başka bir şey lazım değil. Önce bir eşyalarımı hemen taşa çevireyim. Tamam. Şimdi sandık yapmam lazım.
İki tane yaptım. Nerede? Al şu iki tane. Koy şuraya, tamam. Yemekte bayağı var. Bu yemeği de buraya koy. 3 tane. 3 tane alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi. Tamam, sıkıntı yok. Ha, şey de yapmamız lazım. Bir dakika. Çubuk. Tamam. Eşyaları hemen çevirelim. Taş kılıç, taş balta, taş kazma. Ana. Ha dur, tamam. Tam oldu. Buraya kazsak bir şey olur mu? Bir şey olmaz. Bence buraya kazak arkadaşlar. Tahtaları koyalım. Evet arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Kusura bakmayın. Tövbe tövbe. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Bir dakika, camı kapatacağım. Tamam, azaldı. Azaldı. Ama nasıl kapatacağım ben bu camı? Bir dakika arkadaşlar, camı kapatacağım. Camı kapattım, şu anda ses. Ah, benim. Ah, ah. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu anda ses hala bana geliyor ama size gelmiyordur. Büyük ihtimal. Taşa daha iyi kazarız. Daha hızlı. Işık lazım tabii bura. Tamam. Evimizi başlayalım çünkü akşam olmak üzere. Ana! Harbi akşam olmak üzere, dalga geçmemişim. Ben gerçekmiş, harbi akşam olmak üzere. Ben ağaçları topluyorum arkadaşlar. Bayağı bir lazım. 30 tane lazım en az. En az. En az 30 tane ağaç lazım.
Ne oluyor lan? Akşam oldu sayılır. Yok yok, hemen hemen hemen. Uyuşma yok. Bir tane yatak. Koy şuraya. Uyu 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 lan, uyusana. Sadece geceleri uyuyabilirsin diyor. Lan gece ya saat. Allah'ım ya. Neyse. Arkadaşlar bir kıtım daha yakınlaştıralım. Uzaklaştıralım. Yok yakınlaştıralım. Bu böyle olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi uyuyabiliriz değil mi? Tamam. Hemen eve başlayalım arkadaşlar. Nasıl buraya? Kapattık vallahi, buraya düşersek elimizde de blok olmaz. Çıkamayız. Vallahi. Kare ne? Neyse kare olsun burası da. Birisi gizemli bir şey sana başlayan insan ölsün. <laughs> Şimdi evimize başlayalım mı arkadaşlar? Çubuk buldum. Şu ağacı da ek şura, ben ne yapayım kardeşim ağacı. Buraya ekilmez. Ben oraya yapacağım. Ek şunu da. Ek şunu da şura, ben ne yapayım? 4 tane çubuk düştü arkadaşlar. İyi. Yemek bayağı oldu. Tamam. Taş koyalım zaten. Taşla işimiz yok arkadaşlar. Tamam. Şimdi burayla da işimiz yok. Tamam. Şimdi evimize başlayacağız ama evim şurada olacak arkadaşlar. Çünkü burası boş bir arazi. Önce şunları bir çevirelim arkadaşlar. Çok az ya. 88 tane hiçbir şey yetmez ki arkadaşlar. 88 tane yetmez. Daha fazla odun lazım. Lan ne bakıyorsun oğlum şurada?
Bu sefer bayağı bir yemek deposu var arkadaşlar. Oy, yemek deposuna gel. Ya bunlar nereden düşüyor arkadaş? Allah'ım ya. Oha. Ne oluyor ya? Niye ağaçlardan bir şey düşüyor arkadaşlar? Ben anlamadım da niyeyse. Var. 2 saniyede sandık neredeyse doldu. Tamam arkadaşlar. Bunu bura, bunu bura. Bunu bura. Yemek çok oldu. 3 tane bunu al. Bir dakika arkadaşlar, bir şey bakmak istiyorum. Şey neyle yapılıyor? Nerede arkadaşlar o? Dur. Nerede o? İsmini bilmiyorum ama. Dur, ismini hatırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Neydi o, kafam gitti. Neyse arayacağım. Ha tamam. Kamp ateşi. Heh. Kömür lazım. Çubuk lazım, bir de bu. Tamam. Kömür, çubuk bu. Ama benim kömürüm yok. Ben bir şuradan maden arayışına çıkacağım arkadaşlar. Tabii evimi kaybetmemek için de böyle izler koyacağım. Kaybedersem harbi üzülürüm yani. Daha başlamadım ama üzülürüm. Hiç burada maden olacağını sanmıyorum. Hava mı çıktı <laughs> maden aramayın. Neyse alalım. Acıkacağız falan valla. O işler sıkıntı. Aha şurada olur bakın. Bakın burada olur arkadaşlar. Bir de buradan bakın. Farklı bir ağaçlar var. Bu ağaçları da kazıp evime süs yapabilirim aslında. Bu güzel olur ama. Ben şu anda maden arıyorum arkadaşlar. Şu kopada belki olur. Hadi be. Aa, olur belki. Kesin. Yok. Bak lütfen çık. Bak lütfen maden çıksın. <sighs> Maden çıkmadı. Ay öyle. Uzaklaştım şu anda da neyse. Evet arkadaşlar. Yok ya, bulunmuyor arkadaş. Şuradan kuş bakışı da bakayım. Yakınlaştırılmıyor da.
Yok arkadaşlar, biz geri dönelim. Düşmeyelim yoksa tatlı köy olacağız. Allah canım gitti ya. Tamam arkadaşlar. Lan lan. Terbiyesiz çocuk. Arkadaşlar bu bir oyun bile olsa açlıktan ölecek o kadar seviyeye bile gelsem, elimde elmas falan çok değerli eşyalar da olsa ben o şey etini yemem. Boş. Üstten çıkış var. Bu ne ev anlayanlar. Arasına da başka bir şey koy. Boş verin ya. Şekil şükür yapmaya gerek yok arkadaşlar. Ben evime başlasam mı diyorum. Evimi yakın değil. Sen merak etmeyin arkadaşlar. Eşyalarımı buraya taşıyacağım da. Abi niye orayı kazdım ki ben anlamıyorum. Tamam. Tamam. Ölürsün. Heh. Tamam, buraya yapacağım arkadaşlar. Yanlış yaptım. Biraz uzun olacak evet. O yüzden çok fazla lazım. Şimdi benim bir 3.64'lük şeye ihtiyacım var. Neydi? 3.64'lük ne? 3.64'lük. Ha, oduna. Şimdi şurayı kaplayayım bir. Sonra odun arayacağım. Bayağı büyük yapıyorum. Hemen odun aramaya gideceğim. Şu evimi sadece bir kenarlarına yapayım. Bakın. 60 tane odun nereye gitti gördünüz mü? Ha, şuraya bir tane daha koyayım. 61. 61 tane odun. Yok lan, bir tane daha mı? Yok, bir tane daha istiyorum. 61 tane odun sırf şuraya gitti. Sadece kaplama bile yapmadım ben. Harbi yazık arkadaşlar. Ekonomi diyeceğim de ekonominin ne alakası var? Tamam. Çiçek yüzünden. Çiçek yüzünden ne oldu? Ev boş olsun. Çiçeğe meleğe hiçbir şey gerek yok. Boş zaten.
Kapı da şu madene yakın olsun diye burası. Normalde başka yere yapacaktım. Bir dakika, şuraya kazak şöyle. Tamam. Kapı böyle. Burası. Böyle. Şimdi biraz dediğim gibi 3.64'lük odun kazmam lazım. Abi ama siz kaşınıyorsunuz yani. Ben ne yapayım, benim yapabileceğim bir şey yok. Hemen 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 hemen. Kaz kaz. Lan. Normalde nasıl kazıyor biraz, neyse. Tamam. Şunu da alalım. Bunu aldık. Başka. Burası fazla. Bu ormanı soyup soyuya çevireceğim arkadaşlar. Hani büyük bir ev ve güzel bir ev yapmak istiyorsan gerek yani. İnşallah burada doğru gel. Orada kal. Arkadaşlar hemen şurayı da kazalım. Daha az olduğunu hissediyorum. Tam 35. 35, 36, 37, 37. Hadi 37 olsun. 37. Silelim. Durun. 96. Gerek yok da. Durun. Bu 25. 25 taneden 99 artı oluyorsa lan kaç tane ihtiyaç var? Oha. 5.64'lük odunu ben. Oha arkadaş. Fazla biraz. Game mode'dan da almayacağım. Akşam oluyor. Neyse bu akşam da burada yatacağız ama belki yarın evimizde yatacağız. Tabii rüyamda, çünkü o evin yapılışı da hiç kolay sürmez arkadaşlar, söyleyeyim. Arkadaşlar akşam oldu sayılır. Biraz daha kazanalım. Elimdeki eşyalar biraz fazla. Balta da neredeyse bitti gücü. Tamam. Nerede lan benim yataklarım? Heh, burada. Uyuyalım arkadaşlar. Arkadaşlar başta dediğim gibi kanalıma abone olup like atın.
Ana bayağı da az kalmış. Yenisini yapalım. 39 niye oldu? 40 yapacaktım. Neyse. Çubuk ya 76 tane çok fazla. Yap birazcık. Sonrası abi ha elimde taş yok doğru lan. Abi kadın doğru söylüyor. Tamam. Ama ekipman değil sadece bu. İki balta. Kılıca gerek yok pek. Bir kazma. Kürekle buna da gerek yok ya. Boş verin arkadaş. Şimdi gidelim bakalım. Demet tıkalım. Aha köpek. Seni besleyeyim mi? Besleyeceğim bir dakika. Nasıl besliyordum? Şuradan mı? Şuradan mı? Şuradan. Allah vurun valla. İçinden geçer. Vursam mı diyorum da. Anne bakıyorum. Canım benim. Canım. Sen iyi misin? Abi valla bir tokata koyacağım. La Osmanlı tokatını var ya öleceksin. Nereye kaçıyorsun lan bu? E ben niye yiyorum bunu? Dur. Evcilleştireceğim seni lan. Oğlum bak. Nereye gidiyorsun lan? Oğlum bak düşünün lan. Oğlum onu niye öldürüyorsun lan? Sen kimsin? Canım benim, seni neredesin? Seni kurtardım. Ama maalesef. Köpeklerin canı azmış arkadaşlar. Bir taş kılıcın yarısı kadar o zaman. Çünkü köpek iki kere vurdu bakın. Köpek iki kere vurdu. Ben de koyunları iki kere vuruyorum. O zaman köpek iki kere vurunca koyunların yarı gücünü bitiriyorsa, yani taş kılıcı bir kere vurma gücü ya. Azmış köpeklerin gücü. Tamam. Boş işlerle işimiz olmasın. Devam edelim arkadaşlar. Tamam evimize başlayalım artık, yeter. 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 Tamam, bayağı bir var. 99 artı.
Az kaldı arkadaşlar. Sadece tüyüm var. Kömürüm yok ya. Ben niye maden bulamadım arkadaş? Arkadaşlar maden niye bulamadım ben onu anlamıyorum ya. Maden lazım bana. Abi evime bir girmeyin ya. Üf, tamam. Şimdi eve bir kat daha çıkalım ki bir kişiler girmesin. Bir kişiler dedim hayvanlara. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Allah Allah, ev küçük geldi. Ha, büyükmüş. Bakın yanlışlıkla koydum ama sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aa, akşam olmuş. Lan kaç kaç lan kaç lan kaç. Allah, canavarlar gelecek, beni öldürecek arkadaşlar. Bir kere bile zombi görmedim ha. Neyse. Tamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videonun tabii ki de devamı gelecek. Merak etmeyin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay arkadaşlar. Son bir şey yapacağım. Anlayan anladı neyse. Mağaramızı yaptık. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. See you.